Hello. Günaydın arkadaşlar. Şimdi sizinle birlikte <clears throat> bir, bir adet pamuk versus yirmi dört boya kalemi ordusunun bu iki bu iki yarışma senaryosunu göstereceğim. Evet, bu iki evet, bu iki farklı araçlardan oluşan bir turnuva olacak. Bu renkli boy, renkli boya kalemler ve sadece bembeyaz olan pamuklarla neler yapabileceğimizi sizlere göstermek istiyorum. Öncelikle Öncelikle bu, bu videolar için unutmayalım. Kanalımıza abone olup like atmayı ihmal etmeyin. Bunları yaparsanız çok sevinirim. Gerçekten videolarım için o kadar emek veriyorum. Öyleyse öyleyse şimdi hiçbir şey bekletmeden başlayıverelim. Öncelikle öncelikle burada önce, öncelikle pamukların nüfusu on tane ve ve boya kalemleri yirmi dört tane ve daha olgun ve güçlüler. Öyleyse o zaman öyleyse o zaman şimdi eğer bence sizler renkli boya diye kazanır diye düşünüyorsunuzdur, öyle değil mi? Ama ama şimdi öyle değil. Şu şekilde arkadaşlar, bunların hepsini halletmeye çalışacağız. Şöyle başlayalım. İlk ilk olarak şöyle her, herkes yarışmacılar yerlerine gitsin. İlk olarak ilk turnuvamız şundan oluşmaktadır. Şöyle ilk turnuvamız parkur. Bu şekilde bu şekilde uzun bir parkur elde edeceğiz. Bu şekilde uzun bir parkur elde edeceğiz. Öncelikle basit olarak buraları aşmaya çalışacaklar. Acaba aşabilecekler mi? Bunları aşmak zor olabilecek mi? Hepsi az sonra göreceğiz ve başlayalım. Evet. Şöyle. Önce, öncelikle ilk olarak ilk olarak pamuklarımızdan biri şöyle gelsin bakalım. Oo. Şöyle pamuk, pamuk düştü. O zaman şimdi kalemler takımından turuncuyu seçelim. Ve o. Evet. Ve o da hiçbir zaman yenilmedi. O zaman şöyle şu şekilde şeyimizi, tablomuzu belirliyoruz ve buradan şöyle. Evet. Pamuklar sıfır, kalemler bir olmaktadır. Şuraya yapıştıralım. Evet. Bu şekildeydi ve ikinci tura geçiyoruz. Şunları yanımızdan alalım. Toplayalım ama gerçekten çok süper bir yarışma olacak. Evet. Üçüncü turumuz daha bir daha bir karmaşık olacak. Hem de nasıl mı? Şimdi göreceksiniz. Şu şekilde şunları da koyalım. Bu, bu ara bunlar çok küçük kaldılar ama bakalım onların onların daha büyükleri bu işi başarabilecek mi? Evet. Şimdiki aracımız şu.
Şimdi birlikte şimdi birlikte ufak bir minik makasla birlikte minik makasımız Hakimi en fazla saatte ne kadar kesebilecekler ona bakmak istiyorum ve dayanıklılar mı? Başlayalım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç. Sadece on üç saniye kesilmeye, toplanmaya dayanabildiler. Şimdi o sıra renkli kalemlere bakalım. Oo, onlar daha dayanıklı. Ama bu, bu turu şey pamuk pamuklar kazandı. Öyleyse o zaman o zaman şimdi durumumuzu şöyle durumumuz ki bir bir yaptım. Sıfırı silemedim. Kusura bakmayın. Evet, bir bir yaptık. Ama ga- gayet eğlenceli gözüküyorlar. Bu yarışmadaki bütün bütün olayları fark ettiler. Ama şimdi en zorlu kısma sizler de hazır olmanız gerek. Evet. Şöyle hazırlayalım, yarışmacılarımız toplansın. Şimdi şöyle son turumuza geliyoruz. Ve halat çekme oynayacaklar. Bunlar küçük olduğu için kablo çekecek. Şöyle bakın. Hemen halatları çekmeleri gerekiyor. Bakalım çekebilecekler mi? Bakalım kim daha güçlü. Onlar yenebiliyor. Ama şöyle görüyorsunuz. Oo, kalemleri bir feci halde devirdiler. Ama demek ki minik olmalarına rağmen güçlüler. Hiçbir zaman da pes etmiyorlar. Evet. Bu şekilde. Evet. Ve herkes birbirine dağıldığına göre durum berabere bitiyor ve her ama hiçbir zaman unutmayın, kazanan kaybeden de önemli değildir. Her zaman hep dostluk kazanır. Bunu unutmayın. Bu şekildeydi ve bu, şek- bu şekilde yarışmacılarımızı lütfen buraya toplayalım takımları. Bakalım pamuk pamuk takımı ve pastel boya takımını tak atalım. Evet. E- evet arkadaşlar, videonun daha sonuna gelelim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.